Yayında mıyız? Yayındayız. Şu sarı ışığı vücudumla şöyle bir keseyim.
Cover'la.
<laughs> Hatta şu oynarken şöyle yaptığımız sorun olmaz.
Aha buldu.
Hadi Clubhouse. Bir arasına bunu alsam.
Murat kamera efsane lan.
İyi mi?
Mük.
Yılansın. Çılgınsın man. Beyaz ışıkta sana görmedik onu. Onu görmedik. <clears throat> İyi.
Biz Murad'ımla mekanda online olacağız.
Thatcher mı?
Dönemem artık.
Be abi. Dedik görebilmek adına.
Alo. İyi sen ne yapıyorsun? İyi iyi, sen ne yapıyorsun diyorum.
Muratçım geçiyor musun mekana?
Hı hı. Geçeceğim.
Ben de geçiyorum o zaman.
Vigil Bann'la neyle geçeyim ben oraya?
Neyle geç? Seri silah olan bir şeyle geç.
Şununla geç.
Şey, Goyo. Fener de olur.
Oho he.
Oo Görkem abi hoş geldin.
Lan oğlum kaç saat?
Tekrardan.
Hoş bulduk kardeşim. Nasılsın kardeşim?
Secure the bombs.
Kapkanın olduğunu gördüm, geri döndüm.
Oğlum buraya şuraya az. Görkem abi.
Ha.
Buraya niye kesip koyuyorsun ya?
Nereye lan? Lan sanki bana şey yapacaksın ya.
Murat'la biz orada şey yapıyoruz.
Bana ne?
Aç kanka.
Down to 10 seconds.
Açtım şey yap.
Down to 5 seconds. Bomb locations are secure.
Az önce baktık kablo
Açtın mı?
Evet Murat ben hazırım.
Okey.
Ses var.
Daha sana
Merdivenden gelebilir.
Murat şey geldi ya. Drone geldi.
Tamam vurdun. Okey.
Beni gördü Twitch. Murat indi.
Abi giriyor ha. Tamam.
Alamadım ikisini de.
İndi. Çık.
You have been spotted by hostiles.
İki kişi var ya.
Fall back.
Ya kaçırdım ben de. Sana vurmayayım diye kaçırdım ya. Tamam elektriği alamadı. Aha.
Glaz var camda.
Nasıl ölmüyor ya? Çok enteresan.
Açtı lan.
Hiçbir fikrim yok. Ya of.
Your location has been compromised.
C4 yok mu kimsede? Yok.
Görkem diğer taraftan.
Ben bu adamı nasıl vuracağım şimdi?
Dikkat et şeye, açtığımız yere. Tamam abi gösterme. Akın gelecek mecburen.
Yo şeyde koridorda.
Kaç kaç.
Ah be. Ha karşıya geçmiş.
Kör oldum.
CCTV artı
İsmail görüyor musun?
4 has located a bomb.
Arkanda. Görkem tam arkanda. Evet. Lol. Tamam. Tamam sakin.
Op 4 last stop
Çok iyi lan.
Solda karşıda.
standing.
Oğlum.
Arkamda ya.
All friendlies were eliminated.
Yo önde. O nasıl gördü?
İşte.
Ben görmedim onu.
Benim yayın cortlamış arada.
Sebep?
Ha?
482 kare kaybetmişim. 4 saniyedir.
İnternet.
İnternetsel.
Sıç Görkem. İnan Allah'ıma sıç. Sen de kurtul biz de kurtulalım. Bunlar bir daha yerler mi?
Değil mi?
Yemezler.
yemezler ya.
Yapamadık zaten.
İlkini bile yemediler.
Duran attı çakal.
<clears throat>
Protect the bombs.
<clears throat> Kaçtı o ya. Şimdi.
Böyle bir Twitch ayarı yapalım.
Yapacağım mı? Açayım mı burayı?
Aç aç.
10 seconds to insertion.
Yapacağım da orası açık olsun.
5 seconds.
Murat ben bakmıyorum abi bu sefer.
Peki kankam.
Bomb locations are secure.
Bu sefer yemezler. Ama gelecekler kesin.
Bravo Arda.
Başka yerden yedirdik biz de.
Nasıl la? 1, 2, 3. Ha şura 4. Bir yan tarafları reinforce yapak. Yok.
Ya nasıl vuruyorsun ya? Nasıl vuruyorsun ya? Şuna bak amına koyayım. CCTV'de bir bug var. Girmemiş olabilir ama oraya girecek.
Drone yok abi.
Op 4 found a bomb. You must defend it.
Drone geziyor burada. Bravo. İp attı bir yerden. Şu orta camda mı acaba?
Hmm.
Aşağıdan çıkıp vurabilirsiniz onu.
Kanka gitmem lazım. Bana çıkacağım yeri gösterirsen çıkarım.
Direkt karşındaki oda sol sağ. Aynen. Hayır hayır.
Arda çıktığın gibi göreceksin. Ben oyalıyorum.
O da beni görüyor lan.
Hiç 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 gerek yok.
Yapma.
Tabii.
O korku ona yeter.
Acaba çıksam vurabilir miyim ki şuradakini?
One Op 4 remaining.
Çık çık çık.
Orada yok.
Bıraktı.
Aşağı iniyor.
Çatıdan ses geliyor. Taramayla saptandım.
Yerse.
Kim patlattı?
Ben.
Lan burada. Birim.
CCTV.
Ah.
Op 4 eliminated.
Bravo.
Mission successful.
Az daha vuramıyordum ha.
Hı. Murat bir dese.
İyisin iyi.
He Murat?
He Görkem.
Bir desen kanki. Akın'dan medet ummuyorum Akın'dan yani. Kanki. Korn aldı, o aldı. Ben ne alayım? Kayıt bana kaldı.
<clears throat>
Ardacan.
Banyo vezneler. Banyo vezneler. Okey.
Of, dedik be.
Akın'dan bir şey ummuyorum ya. Akın yapamayacak yani. Belli.
Sessiz ol.
Mu mu?
Ciğerini bıraktı adam.
Bu bak niye oluyor biliyor musun? Bu adam pizzayı bütün gömdü muhtemelen.
Secure the bomb.
Ya.
Mide şu an dişi varmış gibi mıncıklamaya çalışıyor içeride onu.
İsmail.
Mide dolu dolu.
Op 4 located a bomb. Protect it.
İsmail.
EC birisi çıkacak mı?
Yusuf'un taktiğini yapalım mı?
İsmail.
Bence yapılabilir.
Drone var ama.
10 seconds remaining.
Nerede bilmiyorum. Lavuklar drone yerleştirdi moruk.
5 seconds. Bomb located by Op.
Üçüncü.
Altı mı açacak zaten? Amına koyayım. HC çıkan olmadı lan. Bir yere kırdılar. Hızlı geliyor.
Arda patlat dediğinde patlatırım bacım.
Nereye koydun?
Yusuf'un mekana.
Ha okey.
Geçeyim mi oraya?
Ama ben bakmıyorum oraya. Oraya birinin bakması lazım.
Tamam ben geçeyim.
Akın nereye açtı?
Yana.
Geliyor av burada.
Lol. Çok komik lan bu tuzak.
Evet.
Yukarı çıktı.
Rem var. Çok iyi oğlum.
Yüzü aldım.
Yukarıda var bir kişi ama.
Ben varım lan.
Benim dışında.
Rem var.
Ay sıçacağım.
Dedim abi yukarıda biri var.
Açamadım orayı ya. Yukarıda link var. Bir de aşağıda zaten de şey yok. Akın görürsem söyleyeceğim.
Ola! Arda sakın.
Vazgeçtim kanka.
<laughs>
Atmaktan.
Oy vurdu. Sol üstte atacaksın kankam. Oradan görür bak. Hayır hayır.
Dur. Az siktir.
Kendini patlatacak.
Biliyor şu anda yerine.
Akın desteğe git.
Op 4 last
Nice.
Aman kodum sala.
stop standing.
İsmail'de.
İsmail nerede?
Önde.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Akın geçmiş şeyde yat ya.
Oh.
E abi ne?
Akın'ın hiç umurunda ama.
Kill peşinde koşmuyoruz abi.
Biz takım oyunu oynuyoruz kardeşim.
Mantıklı oynuyoruz.
Geçmişsin orada yatıyor.
Gidip gidip niye öleyim orada?
Ha.
Bizimkiler vuramazsa giderim.
Allah Allah.
Dönecek çak çak bana ondan sonra. Ahem, ahem yapacak.
Hele la Zottiri'ye bak la.
<laughs>
<laughs> Anam.
Nomad.
Her
Fuse mu alayım, Nomad mi?
Ben 100 alsan Nomad'i ben alayım. Görevleri karıştırmayalım.
Alayım. Okay. Acaba kalkanlı Fuse mu oynasam?
Yok lan. Yapabiliyorsan kalkanını al kanki.
Elin nasıl oldu Görkem'im?
Elin mi?
Oğlum bak o radyatör parlar yüzüne.
Need to use your drone to locate a bomb.
Valla
Kanki motorla akünün arasından eli soktum. Ta arkaya kadar. O ara yandı.
niye öyle bir şey yapıyor?
Motor yaktı. Ha?
Senle benim bir arabaları değiştirmemiz lazım zaten.
Para olsa
Drone has located a bomb.
Amına koyayım 150 milyar maaş alıyor, nasıl para yok?
ne 150?
Vallahi billahi ya.
Oğlum kim diyor 150 aldım buna?
Oğlum bizim tanıdıklar var. Bana bordronu attırma şimdi gruba.
Ya oğlum şimdi müdür maaşıyla teknisyen maaşını karıştırma.
<laughs>
Arkadaşlar
10 seconds.
görüyorsunuz.
Evet. Onu almanız lazım beyler.
Ben aşağı girip alacağım.
Onlar araba verdiler.
5 seconds to go.
Kredi kartı verdiler. Yakıt parası yok, sigorta parası yok, bir bok parası yok.
Located a bomb. Make your way to its location and defuse.
Ne güzel iş değil mi?
150 bin lira da maaş alıyor. Ah!
150 salladıydım lan sen. Doğru mu?
Yok, 200-250 alıyor.
Onlar daha fazla alıyor.
Amına koyayım. Gerçek mi bu paralar ya?
Tabii ki. Bak. Harcasın diye kredi kartı veriyorlar kanki onlara.
İsmail sen de 60 alıyorsun oğlum kemiksiz.
Kendi kişisel kullanımları bilmem ne için.
Burada adam. İsmail direkt buraya sık.
Bilmiyorsan ki. İsmail'in de bir 60'ı var.
Öldü o. Öldü o. Bas.
Lan adam düşecekti la.
Şş, girmeyin.
Dur lan bir tane daha. Bir tane alamadım.
Kankam niye atıyorsun işte ya?
Aç gözlülükten gittik.
Akın aldın mı?
Ben şu C4 almadım
Murat kalkma ya.
C4'u.
abi, girmeyin.
Tamam kanka.
Tamam girin. Girin girin girin.
Kalkabilirsin.
Burada adam.
Temiz girebiliriz. Evet ben hoş bir karşılama olmadı benim için.
Akın üstünde sanki. Aynen oradan bakabilirler.
Is active. Protected at all costs.
Helal.
Sızarsın sen oradan.
Arkalamaya çalışacağım.
Kanki kapıya gitsen de. Ha Murat.
Kaçtı o kaçtı. Arkadan dolanacak.
Burada.
Eyvah amına koyayım.
Oğlum 4x lan bu.
Op 4 eliminated.
Ben de öbür tarafa dolandıydım da.
Sen ne arıyorsun?
Benim upload sıçık ya.
Hı.
Kanki sen de 1000 megabit'e git. Geç. Git diyor.
Keyfimden geçmiyorum amına.
Yapak mı aynısını?
İnternette bayağı şey oldu.
Bizi öttürürler var ya.
Hiçbir şey yapamazlar aslında biliyor musun?
Oğlum ayı şeydi la. AFK'ydı la.
Evet.
4 kişiler yapıyoruz mu? Yapıyormuşuz.
Aa şey değiştireceğim lan. Heh.
Ya ne olacak?
Bunlar bu el spawn atabilir. Çünkü kaybedecek hiçbir şeyler yok.
Öyle mi diyorsun?
Aslında sana söyledim bunu yani. Bir sen bir ben ölüyoruz oğlum spawn'da.
Bir aşağı şey koy.
We need to locate a bomb.
Valla orada direkt sen öldün. Ben nedense ben ölmedim. Sırf kill uğruna
İnsanı aç gözlülüğü.
Your drone has
Evet.
açgözlülüğün yüzünden.
found a bomb.
Ben nereye gidiyorum amına koyayım?
Değiş.
Banyo vezneler mi?
Ben hala okeyim bu arada banyo vezmelere.
Hadi. Ne alsam ki la buraya?
Warden almışlar. İşaretlemiyorum.
Var B gridlock alayım.
10 seconds to go.
Bunlar bayağı yukarıda oynuyorlar ha. İki kişi yukarıdalar şu anda.
5 seconds to go.
Bu adam düşecek gibi ha.
Sonuncu Ela.
Ellemen düşsün.
Found the bomb. Make your way to its location and defuse it.
Sonuncu Ela. Bakalım. Hala üst katta.
Spawn'a dikkat.
Ela gelmiş olabilir oraya arkadaşlar. Özellikle şuraya.
Ya amına kodumun çocuğu burada hazır bekliyormuş ya.
Lol.
Burada Ela var.
Giriyorum Murat.
Arda workshop temiz kankam.
Hı hı.
Adam geziyor, dikkat edin ha.
Görkem şurada drone bıraktım. Ona bir bak kankam sen.
Hemen bakıyorum. Nerede? Ha, merdivenlerde.
Üstümüzde lan bu.
Murat dur. Ha, geçtin mi?
Üstte Ela var arkadaşlar.
Sadece Ela yok. Bir kişi daha var yukarıda.
Bir kişiden var.
Aynen.
Ben girsem.
Bak çıktı. Vardı.
Burada.
Geliyor. Murat merdivenden geliyor. Drone'u kırdım.
Ben bekliyorum.
Akın arkandaki merdivenden geliyordu.
Tamam abi. Arda bakıyor oraya.
Ela hala bende.
Murat. Ben giriyorum.
Bir saniye kankam.
İstiyorsan
Geldi.
gel kuram arkamdan.
Arda geldi sanki.
Burada adam.
Gel kuram lan. Ana.
Kime niyet kime kısmet ha.
Gelmiş oğlum
Değil mi?
No longer in possession.
adam burada.
1 OpFor remaining.
Ela üst kat. Amına kodum evladı hala aynı yerde ya.
Hadi kur.
Kurun kurun.
Köşeye kur, aynen orası iyi.
Arda korusana beni.
Keşke açmayaydım amına koyayım ya.
Açma lan.
Defuser is active, protected at all costs.
Lemur var değil mi buralarda? Yok. Var.
Drone atın da bakak.
Dur dur. Sıkıştı.
Ben de.
Skorlara şey Akın. Dikkat çek. Korksun aynen. Çok iyi, devam et.
İçeride.
Sık sık devam et kanka, korksun. <laughs>
Az daha alamıyordum gene.
Vallahi alamıyordun ha.
GG. Bak Akın sıkmasa adam Arda'yı vuracak.
Adam 2 kill'de
Vuramaz.
2 kill'de de geçmezsin be.
Geçerim. Biz boşuna mı buradayız baba yiğit?
Oğlum adam bir kille beni geçmiş.
Ya ne olacaktı?
Ya, ben bir tuvalete
Daha ona alışamadın.
Tamam, part 5.
Abi bir şey diyor mu?
Hadi.